Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir makarna fırında yapacağım. Şöyle çok güzel bir makarna. Evet, içini hazırlayalım öncelikle. Tenceremize üç yemek kaşığı ayçiçek yağı koyduk. bir adet büyük soğan doğradığım ve iki adet de sarımsak ekleyerek bir adet kırmızı biber, beş yüz gram kıymamı da ilave ederek güzel karıştıralım. Kıymayı fazla kavurmuyorum, sulu halinde bırakıyorum. Gördüğünüz gibi fazla kavurmadım, hafif sulu bıraktım. Bu aşamada iki büyük domates, yarım kilo kadar güzel soydum, doğradım. Onu da ilave ediyorum. Bu aşamada sosunu hazırlayalım. iki adet sebzeli bulyon ve zerdeçal, zencefil tozu, karabiber ve iki kaşık dolusu biber sosunu koyarak üzerine su ekliyoruz. Bir su bardağı iki yüz elli milim. Güzel karıştıralım bu sosu. Gördüğünüz gibi rengi harika. Baharatları kesinlikle kıyma kavrulunca eklemiyorum.
Evet, beşamel sosunu yapmak için üç yemek kaşığı kadar ayçiçek yağımızı koyuyoruz. iki yemek kaşığı unumuzu ilave ediyoruz. Unumuzun kokusu çıkıncaya kadar biraz kavuruyoruz. Bu sosumuza beş yüz milim süt ilave ederek kaynamaya başlayınca altını kapatıyoruz. Biraz karabiber koyuyoruz. Yarım çay kaşığı kadar. Bir çay kaşığı da tuzu koyarak güzel sosumuzu karıştıralım. Evet, sosumuz hazır. Sosumuzu makarnamızın üzerine gezdiriyoruz. Bu aşamayı da bu şekilde tamamlıyoruz. Şöyle bolca peynirimizi koyduk. Gördüğünüz gibi harika oldu. Şimdi fırınımızı yüz seksen dereceye getirerek fırına sürüyoruz. Pişirme süresi otuz beş dakika ve kırk dakika arası değişiyor. Evet, makarnamız gördüğünüz gibi harika kızardı üstü.